Başkan önden gitti amına koyayım.
Bana dikkat et abi. Bana dikkat et, elimle tutuyorum.
Kankiler kaybolduk. Grup önden yardırdı.
Oğlum bunlar, ne bunlar böyle?
Hava eksi 20 derece.
Gömlekle dolanıyorum hadi.
Evet, hava eksi 20 derece, üşüyoruz. Evet. Şu an çok zor bu şartlar. Cengiz bir şey demek ister misin? Oğlum sen de mi çekiyorsun?
Ha.
Evet. Aykut çok zorlandı.
Sanki
Ben bildiğin Rambo'yum zaten, Cengiz de benim yardımcı Rambo'm.
düşmanı gördük.
Düşmana kilitlediler. El salla, el salla. El salla.
Bulduk mu?
Vay be, helal olsun.
Evet. Orman şartları zor.
Ah sikliğe bak.
Taş var hocam. Taş var hocam.
Şimdi bir taraftan da burada söyleyeceğimiz işlemleri anlatayım.
Geçiriyor.
Sen devam et.
Taş.
Ha?
Kırayım mı taşı?
Taş kırma da düzleştir. O karşısı var ya.
Bir istersen kanki.
Karşı taraf düz olsun, evet.
Şuraya mı?
Düz olacak şekilde üstten aşağıya güzelce alalım onu.
Cengiz.
Şimdi arkadaşlar elinizde envanter karnesi var mı?
Sizde hocam.
Ben mi verdim? Bir kişi.
Cebinde ışık vardı kanki. Çekecek
Ahmet çek, ben yardım edeyim.
Şimdi bu alana geldik. Bizim bu alandaki amacımız yetişme ortamının belirlenmesi. Yani sizin derste gördüğünüz fizyografik etmenlerden neydi fizyografik etmenler? İkiye ayrılıyordu.
Genel
Özel mevki ve genel mevki olmak üzere iki gruba